Tok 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 tok.
Tamam, okuyalım mı artık?
Evet.
Bir yaz günü leş kargalarının canı taze et çekmiş. Ama yapabilecekleri bir şey yokmuş. Çünkü aslan eti yemek istiyorlarmış. Eh, el kadar kargaların koca bir aslanı parçalamaları da mümkün değilmiş elbette. Nehrin kenarına inip bekleyelim. Nasıl olsa bir şey çıkar diye düşünmüşler. Rastlantı bu ya. O sırada aslanın biri sıcaktan neredeyse bayılmak üzereymiş. Ne yapacağını düşünürken birden aklına nehir kenarına inmek gelmiş. Gidip bir su içeyim, böylece biraz serinlerim diye geçirmiş içinden. Hem de gölge bir yerde uzanıp biraz kestiririm diye düşünmüş. Ne var ki aşağı indiğinde nehir kenarının boş olmadığını görmüş. Orada başka bir aslan daha varmış. Gerçi o suyunu çoktan içmiş. Ağaçların gölgesinde serinlemekteymiş. Ama ne demişler? Geçimsiz her zaman geçimsizdir. Geçimsiz aslan öteki aslanın yaklaştığını görür görmez gidip yolunun üstüne uzanıvermiş. Geçimsiz aslanın bu davranışının nedeni huysuzluktan başka bir şey değilmiş. Öyle olmasa gidip güneşte kavrulmuş toprağın üzerine serilir mi? Öteki aslan şaşırmış. Koskoca nehir kenarında o kadar yer varken uzanmak için onun geçeceği yolu seçmesi kimi olsa şaşırtır. Sinirlendirir de. Onu da sinirlendirmiş elbette. Ama o bunu pek belli etmemiş. Elinden geldiğince seri kanlı bir tavırla, serin kanlı bir tavırla "Çekil oradan da suyumu içeyim" diye homurdanmış. Yolu kapatan aslan öfkeyle yerinden doğrulmuş. "Ben de su içiyorum. Su içmek benim de hakkım değil mi?" Öteki aslan artık dayanamamış. Zaten onun da pek uysal olduğu söylenemezmiş. Sinirlenivermiş hemen. Öteki aslan şöyle bir silkinmiş. Biraz önceki uyuşukluğunu atıvermiş üzerinden. Ormanları titreten aslan kesilivermiş yeniden. Sırtını kamburlaştırıp pençeleriyle toprağa kazıyarak. "Ne yani? Bana meydan okuyorsun öyle mi?" diye kükremiş. Yolu kapatan aslan zaten dünden hazırmış. O da sırtını kamburlaştırıp pençeleriyle toprağı kazmaya başlamış. "Önce ben geldim, burası benden sorulur" diye kükremiş. "Sen çekil. Hayır efendim, sen çekil."
Demekle bir konuya anlaşıldığı nerede görülmüş. Birbirlerine meydan okudukça öfkeleri daha da artmaya başlamış. Sonunda ikisi de kendini tutamayıp kavgaya tutuşmuşlar. Hem de ne kavga, kıyasıya dövüşüyorlarmış. Az sonra kanter içinde kalmışlar. Baktılar olmayacak, bir süre dinlenmeye karar vermişler. Birkaç dakikalığına kavgaya ara verip bir kenara çekilmişler. Biraz dinlenip kendilerini toparlamışlar. Bir ara başlarını kaldırmışlar ki ne görsünler. Çevredeki ağaçların dalları kargadan geçilmiyor. Ormanda ne kadar leş kargası varsa oraya üşüşmüş. Bunu gören aslanlar düştükleri durumdan utanmışlar. İkisi aynı anda bağırmışlar. Kargalar birbirimizi parçalamamızı bekliyor. Leşlerimize konmak istiyorlar. Hemen şu kavgayı bırakalım, eskisi gibi dost olalım. Şu leş kargalarına yem olmayalım. Sularını içip salkım söğüdün gölgesinde dinlenmeye koyulmuşlar. Umduklarını bulamayan kargalar da çaresizlik içinde uçup gitmişler. Masalımız da burada bitmiş.
İki tane otobüsü.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.